Selamlar herkese, ben Ani33r. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft Survival videosundayız. Evet, e, hatırlarsınız en son şu güzel kulübeyi yapmıştık. Heh, siz sormadan ben söyleyeyim, bu benim kameram. Uzaktan çekimleri o yapıyor. Merhaba. Evet, şimdi işimize dönelim hemen. Şimdi bugün ne yapacağız? Bu bölümde yani ne yapacağız? Onu söyleyeyim hemen. Şöyle kılıcımı şeye koymuşum, onu alayım. Bu bölüm maden işlerine girişeceğiz. Madene tam olarak buradan falan girmeyi düşünüyorum. Şu iki ağacı indireceğim. Ondan sonra buradan madene gireceğim. Ağaçları indirdim. Şimdi buradan şu şuradan tam olarak, yani buradan mı olsa acaba, tam karar veremedim ama buradan madene giriş yapacağım. Tam olarak buradan yapacağım, evet. Burası olabilir. Şöyle hemen burayı bir işaretleyeyim küreğimle. Şöyle e, ne tarafa doğru kazsam şu şekilde kazabilirim. Madene ikili ineceğim böyle şu şekilde. Bayağı bir toprak çıktı. Evet. Burayı bu şekilde işaretledim. Buradan bu şekilde aşağı doğru güzelce ineceğim buradan. Tamam. Şimdi buranın üzerine güzel bir tasarım yapmak istiyorum. Bir madene giriş tasarımı. Bir mağaramsı bir şey yapacak, yapabilirdim buraya ama onu yap, öyle bir şey yapmayacağım. Hemen şuradan gideyim. Eşyalarımı alayım. Ee, tahtam var mıymış? Hmm, pek yokmuş. Kalkanım var burada. O zaman şöyle yapacağız. Ben hemen gidip bizim öbür kazdığımız yerden birazcık benim tahta almam lazım. Meşe ağacı tahtası lazım. Onları toplayayım birazcık. Ondan sonra buraya yapacağımız işlemlere başlayalım. Ee, ben yatmak için gelmiştim ama şu arkadaş uyumamı engelliyor. Ee, sanırım benim bir yatak daha yapmam gerekecek. Yani bu tamamıyla benimle alakalı. Çünkü ya çekimlerde kullanmak için E, telefonumu kullanıyorum bu şey için. Bedrock Edition'da da oynamamın sebeplerinden bir tanesi o aslında. İkincisi de işte teknik sorunlar. Java Edition'la ilgili. Neyse, e, şu arkadaş için de bir yatak gerekiyordu. Onu da hallettik. O zaman uyuyalım. Uyandım. Şimdi bu şekilde kapımı açıp dışarı çıkacağım. Bir de kapatalım. Evet, şimdi şuraya bir maden girişi yapacağımı söylemiştim. Birazcık odun topladım. yirmi dört tanecik. Yeterli olacaktır. Çitim var zaten. Birazcık da slab'im olacaktı şurada. Slab'lerime de bakayım. Evet, slab'lerim vardı burada. Bunları da aldım. Şimdi güzel bir giriş hazırlayalım o zaman şuraya. Ben yaparken size dış çekimden göstereceğim bunu. Evet, şimdi kameram burada beni izliyor. Şimdi buraya güzel bir giriş yapacağım. Onun için şöyle ilk olarak topraklarımla bir yukarı çıkayım. Yaptım. Bu şekilde bunlarla da yukarı çıktım. Tamam, şimdi topraklarımı kırabilirim. Buradan da aynı şekilde yukarı çıkıyorum. Tabii onu altıma koyamıyorum. Dört tarafa da işte aynısını yapıyoruz. Buraya bu şekilde her yere aynı şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi üç blok yüksekliğinde. Eğer beğenmezsem yüksekliğini arttırabilirim. Şimdi hemen bu şekilde koydum ilkini. Ama buradaki kırdığım ağaçların <laughs> yaprakları hala durduğu için beni biraz... Evet, devam edelim o zaman. Uzak çekimde daha renkli görüyor olabilirsiniz belki. Onu bilmiyorum çünkü telefonların ekranları bilgisayarlara göre biraz oluyor. Burayı bu şekilde yaptıktan sonra bakıyorum hemen aşağıya. Evet. Şu şek-, şu şekilde burayı da şunun gibi yapmam lazım şimdi. Hemen onu ayarlayalım ama burayı pek beğenmedim. Bir de alayım. Bunları şu şekilde yapacağım. Şöyle koyalım bunları da. Güneş tam tepeye gelmiş gibi. Hmm. Bu taraftakileri kırıp burayı bu şekilde yapma kararı aldım. Daha güzel gözüküyor. Evet.
Evet, birazcık daha güzel durdu. Fakat bunları da kırıp bunlara da aynı şeyi yapacağım. Buralardan da birazcık kırdım. Ve aynı şeyi buralara da yapıyorum. Bir blok daha yükseltse miydim acaba diye düşünmeye başladım ama bir bakacağım şöyle. Yani ufak güzel gözüktü. Fena da durmuyor bence. Bir blok daha yükseltsem mi acaba? Bence bir blok daha yükseltmeliyim. O yüzden hemen onu da yapacağım. Zaten şekil neredeyse bu olacak yine aynı. O yüzden bir şey anlatmaya gerek olacağını sanmıyorum. Ben bunları kırıp geleceğim. Evet, e, buraları yükselttim. Şuraları da o tarafa gidince yükselteceğim. Buralara bir basamak slab koyuyorum ve altına bu şekilde bir alan yaptım. Sonra öne doğru geleceğim ve şu şekilde birleştireceğim. Ondan sonra şu şekilde öne geleceğim. Buraları da şu şekilde öne geldim. Hmm, birazcık daha uzatmalı mıyım? Burayı kıracağım. Ve buraya da doldurdum. Bir bakıyorum şu şekilde birazcık. Şuradan baksam daha iyi olur. Hmm. O zaman şurayı kıralım. Evet, şimdi daha hoş görünecek. Şuraları da yükseltelim. Buralara bir yok, slab atalım. Şöyle baktım. Yani pek olmadı gibi. Hmm.
Evet, sanırım istediğim görüntüyü elde ettim. Yani çok şey durmuyor ama pek güzel duru-, durmadı. Şimdi burayı birazcık, tabii bu ana şekil. Şimdi burayı birazcık düzensizleştirmem gerek. Mesela buraya böyle blok mu koysam? Ha, burayı birazcık delik deşik yapmak istiyorum. Mesela burası açık kalabilir. Ondan sonra şurada açık kalabilir. Birazcık slab yapacağım. Huş slab. Evet. Huş ağacından slab yaptım. Bunu da bazı yerlerine serpiştireceğim. Mesela burası olabilir. Şu şekilde koyalım. Çünkü ya rengi birazcık açılmış işte. Böyle bir süre durduğundan falan. Değişik bir şeyler deniyorum şu an. Bakalım nasıl olacak. Açıkçası tamamen doğaçlama gidiyorum. Daha önce hiç denemedim böyle tasarım. Yani gibi. Olabilir böyle. Böyle kalabilir, evet. Bunu alamadım. Orada slab almaya çalışıyordum. Neyse. Ee, o zaman şöyle yapalım. Orada tabii birkaç eşyaya ihtiyacım olacak. Yani birkaç bir masa gibi bir şeyler yapmak istiyorum oraya. O yüzden şöyle bir merdiven yapayım. Bir de bir tane fıçı yapalım oraya için. Ondan sonra birazcık merdiven iyi olabilir. Evet, bu yeterli. Şimdi gidip oraya koyacağım bunları. Bir masa yapmak istiyorum. Böyle, böyle ve böyle koyarak. Bu istediğim gibi olmadı. Bakayım bir. Tabii, tabii bir masa gibi durmasını istiyorum. O da yani az çok oldu. Şöyle ve şöyle de yaparsam ufak bir masamsı daha elde edebilirim. Evet, bu şekilde iyi. Şimdi bunun üzerine bir crafting table koyacağım. Bir de fıçı koyacağım. Fıçı ve crafting table'ı şuraya atacağım. Sonra crafting table'dan dört adet sandık yaptım ve bunları da de buraya koyacağım.
Zamanı geldiğinde, yani Ender Chest yapabilecek duruma geldiğim zaman şurası da Ender sandığının yeri olacak. Onu da oraya koyacağım. Evet, bu bitti şu anda. Hemen uyuyalım gidip bu şekilde. Evet, şimdi kameramı da bu şekilde buraya ayarladım. Çünkü aşağı doğru ineceğim ve o beni izliyor olacak. Sizin için birkaç dakika, benim içinse yaklaşık üç dört saat sürecek olan maceranın başlama vakti geldi. Üzerimdeki eşyaları, yani burayı yapmak için kullandığım falan eşyaları chest'in içine bırakacağım. Çubuklarımı alayım. Birazcık da odun kalsın bana. Gerisini koyabilirim. Yemekler de benimle beraber dursun. Aşağıda kömür bulursam onunla meşale yaparım. Şimdilik bu kadar meşalem var. O zaman şöyle kamerama son bir kez el sallayacağım. Ve evet. Kazma işlemimiz başlıyor. Hadi bakalım. Şimdi, e, ben maden kazıyordum. Şurası benim maden alanım, gördüğünüz gibi kameram da orada. Aşağı doğru iniyordum, bir mağaraya düştüm. Çok fazla zombi vardı. Birazcık araştırayım dedim. Şu arkadaş bizi öldürmesin. Ve burayla karşılaştım. Çok fazla zombi vardı. Etrafını gezeyim dedim. Burayla karşılaştım. Bir spawner buldum. Zombi spawner'ı. Kimse geliyor mu? Şuraları bir kapatalım hemen. Bu zombi spawner'ı kö- kötü olmadı ama ateş koruması iki, güç iki. Ateş koruması birmiş. Eğer falan çıktı, güzel oldu. Burayı bir sonraki bölümde geleceğim buraya. Buranın eşyalarını burada bırakayım şimdilik. Ama burayı biliyoruz. Hatta ben buranın koordinatlarını bir ekran görüntüsü bile al- alabilirim ya da daha sonrasında videodan da bakabilirdim ama Tamam, ben buranın koordinatlarını ekran görüntüsü aldım. Çok da acıktım aslında. Bir an önce yiyecek bir şeyler bulmam lazım madenden çıkıp. Güzel oldu. Bir iskelet spawner'ı değil tabii ki ama. Bir iskelet spawner'ı olsaydı kemik tozu falan da şeyler elde edebilirdik. Güç, güçlü yaylar falan ne bileyim. Güzel şeyler elde edebilirdik. İyice bir kaplayalım etrafında meşaleyle. Burada bir zombi spawner'ı var. Spawner'la çok güzel şeyler yapacağız. Buradan zırhlar düşürüp o zırhlarla X P falan kasacağız. Belki bir köpek ordusu kurabiliriz. Aklımda öyle bir fikir vardı. Size de ufak bir spoiler olsun. E, kuracağım köpek ordusunu da beslemem gerekecek tabii ki. Beslemek için de buradaki şeyleri kullanabilirim. Neyse o zaman ben maden kazmaya devam edeyim. on birinci katman yani lavın yüzey katmanına geldiğim zaman videoyu sizi oraya göreceksiniz. Neyse ben devam ediyorum kazmaya. on birinci katmana geldim. Şöyle şurayı da kıracağım. Burası on birinci katman. Şöyle göstereyim zaten. Sol üstte görüyorsunuz. Konum yazıyor. Bu katmandan artık şerit madenciliğimize başlayacağız. Bu şekilde birazcık ileri doğru kazacağım burayı. Önüme çakıl çıkmasa güzel olurdu ama. Zaten üç blok kazacaktım. Bekleyeyim. Sıkıntı çıkmadı gene. İhtiyacım oldukça ileri doğru gideceğim. Evet, kameram burada. Tamam. O zaman, e, şerit madenciliğimize başlayalım şimdi. Aşağı kadar geldim. Şerit madenciliği yapacağım. Yani burayı kıracağım. Ya da buradan başlamayayım. Şuradan başlayayım. Burayı kıracağım. Sonra bu tarafı zaten görüyorum. Bu tarafı da görüyorum. Görmediğim bir yer olan şu tarafın yanından buradan bir daha gireceğim. Tamam o zaman başlayalım. Buradan girerek olaya başlıyorum ben. Ve kamera aracılığıyla benim birazcık ilerlememi izleyeceksiniz. Daha sonrasında videoyu keserim. Zaten madencilik izlemesi gayet sıkıcı bir şey. O yüzden, o zaman hadi başlayalım. Madenciliğe devam ediyoruz. Oldu birkaç saat fakat hiç beklemediğim şeylerle karşılaştım. Burada bir adet mineshaft.
Ve onunla karşılaşmayı hiç beklemiyordum. Bir mineshaft'le karşılaştım. Birazcık gezeceğim. Bakalım. Buranın koordinatları değil mi? Evet. Tamam. Koordinatları aldık. Devam edebiliriz. Evet, bakalım. Oo, elmas çıktı. Çok güzel. Raylarımız var. Bir adet de isim etiketimiz var. Gerisine pek gerek yok. Slime'ı arıyorum. Ama burada bir şey daha buldum. İsim var. Ekmek var. Yemeğim yoktu. Bu çok iyi oldu. Şu kırık taşları ve çakılları atacağım. Kalsın. Karpuz tohumu alabilirim. Bir tane yeterli olur. Bir tane bakalım alalım. Meşaleleri de alalım. Evet, bakalım daha nereye devam ediyormuş bu. Oo! Yumuşak düşüş dört var. Patlama koruması üç. Eklem bacakların kıyameti üç. İpeksi bir. İpeksi bir falan umurumda değil. Hiçbir umurumda değil. Yumuşak düşüş dört mükemmel oldu. Bu, bu, bu kitap harika. O kitap, o kitap harika bir şey. Mükemmel oldu bu kitabı bulduğum. Evet, buldum. Bayağı büyük bir arkadaş. Benim oraya çıkmam lazım ama slime'lar mağarada sıkıştırdıkları zaman çok tehlikeli oluyorlar. Küçük boya düştüler. Burası slime chunk. Güzel. Slime farmı kurabilirim. Harika oldu bu. Böyle buralara. Çünkü yapışkan piston yani redstone'la falan uğraşacağız doğal olarak. O yüzden bu slime chunk işimize yarayacak. Buranın koordinatları da zaten videoda var. Ben S S falan almaya uğraşmayacağım. Evet, şimdi geldiğimiz yerden geri dönelim. Aşağıdan çıkardığım değerli şeyler bu kadar. Şu kemiği saymayalım. İskelet öldürdük onu da. Özellikle şu kitabın yumuşak düşüş dördü mükemmel. Patlama koruması var. Ama yani o sıkıntı. Koruma dört basamam botuma. Botumda patlama koruması üç olur. Yani ne yapacağım onu hiçbir fikrim yok açıkçası. Evet. E, yani Yorucuydu, bayağı yorucuydu. Ben açıkçası beni bayağı yordu bu süreç. Yani madencilik süreci. Tabii ki madenciliğim bu kadarla kalmayacak. Bu arada bunu da e, öldürdüğüm bir iskeletten düşürdüm. Ama zik gibi deri pantolon. Pantolonum yoktu. Onun için kullandım. Sonraki videoda işte o bulduğumuz spawnların farm yapacağım. O zaman videoyu yavaştan bitirelim. Bu videoluk bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.